Adalet AKP'nin Ceyhan'da Gençlik Kolları Başkan Yardımcılığını yapan bir kardeşimiz Ramazan Kemendoğlu. Bizim değerli bir abimizin oğludur. Değerli kardeşlerimizin, gönüldaşlarımızın, Muharrem Bozçalar'ın, Harun Bozçalar'ın da yeğenidir. Bence o vermiş olduğu kısa aralık kendisi için bir hataydı. Bunu bir öz eleştiri olarak burada ifade ediyorum. Ama nihayetinde Kürdistan sınırı çizilecek diyen Ahmet Türklere tavır koymayan bir siyasi iktidar, kendi kutularını doldurmaya çalışan bir siyasi iktidar ve aile boyu hırsızlıktan yakalanan bir siyasi iktidar ve başı. Elbette böylesine çizgiden gelen bir kardeşimiz Adalet ve Kalkınma Partisi'nde arsızlık, hırsızlık, bölücülük düzenine tahammül edemezdi. Kendisini kendi iklimine, kendi limanına atarak kurtarmıştır. Tebrik ediyorum. Tekrar hoş geldin aramıza. Evet, hayırlı olsun. Ya Allah ya. Ama bu güzel çıkar fotoğraflar. Evet.
30 Mart'ta sandıkların mühür MHP'ye vurulsun. Sözlü başkan Adana'da Büyükşehir'e otursun da otursun. Ali Nur'u da Ceyhan'da otursun.
Hırsızlık düzeni, yolsuzluk düzeni son bulsun.
Son.
Tamam mıyız? Tamam.